Seriyoruz. Burası arazinin bir tık engebeli bir kısmı. Yukarıdan aşağıya doğru geliyor. Burada önemli olan filelerimizi sererken bir nevi böyle üst üste bindirmek. Yani üst üste bindirdiğimizde arasındaki boşlukları da kapatmış oluyoruz. Ürünün araya kaçmasını engellemiş oluyoruz. Bu şekilde fileyle örtüyü de ben şahsım olarak bu yıl 6. yılı toplayacağız nasipse. Gayet verimli oluyor. İşçilikten %70, 70-80'e varan tasarruf ediyoruz. Ayrıca fındığı hem toplamak kolay oluyor hem de geç topladığımız için de bir kısım randıman artışı da yaşıyor. Zaman zaten ağırlığı da ciddi manada taşıyabilecek seviyede yani. Zaten biz bunu baktığınız zaman böyle bir 50 metrelik mesafede kaldıra kaldıra topluyoruz. Ondan sonra da çuvallatıyoruz. Bu bahçe özelinde tanıtım yapıyoruz. İnsanlara bunu teşvik etmeye çalışıyoruz. Buradan bana ulaşan çok insan oldu. Özellikle geçen yıl ve önceki yıl, yani son 2 yıldır diyelim, ciddi manada bir talep var gibi görünüyor.
Şöyle. Fındıkla birlikte. Aynen. O şekilde.
Aslında eğimli arazide olmasının filenin kullanımını engelleyen bir durum değil. Aksine suyu da tutmadığı için, toprakta durmadığı için daha da avantajlı oluyor. İnsanlar biraz bu konuda çekinceleri var ama yavaş yavaş, yavaş da bunun kırıldığını görüyoruz. Çünkü ben artık ciddi manada eğimli arazilerde de file uygulandığını görüyorum. Toprağa kazık çakarak yapan da var. İşte fileyi şu şekil üstüne bindirip kazığı böyle üzerine çakıp sabitleyen de var. Yani bunun böyle gelen şart olan bir yöntemi yok. Vatandaşlarımızı bu konuya yönlendirmeye çalışıyoruz. Onlar için çok büyük rahatlık. İlk başta bu adımı atmak biraz zor geliyor insanlara. Ama kesinlikle tavsiye ediyorum.
Dengeliyor. Fındık örtüye döküldükten sonra örtünün kenarlarından ayağa kaldırarak fındıkları bir noktaya topluyoruz. Oradan kovayla çuvala koyuyoruz.
Şimdi efendim örtünün iki büyük avantajı var. Biri işçilikten kaynaklanıyor, ikincisi de efendim fındık ihraç ürünü, milli bir ürün. Dolayısıyla dalında olgunlaşması halinde bir kilosu artıyor, iki dirhem denen nesne kalitesi artıyor. O yönüyle yavaş yavaş toplumda gelişiyor. Örtünün önemini de görmüş olacaklar.